Aylarda, özellikle son haftalarda e, evden hırsızlıklarıyla ilgili beş olay aydınlatmışız. Yani içeri giren şahıslardan e, evden hırsızlıklarla ilgili dört şahıs tutuklatmışız. İş yerinden hırsızlıklarla ilgili beş iş yerinden hırsızlık, iş yeri ve kurumdan hırsızlık olayıyla ilgili beş olayda yedi şahıs almışız. Bunlardan dördü tutuklanmış, üç şahıs da adli kontrol olarak gelmiş. İlçemizde kapkaç olayı, bir kapkaç olayımız meydana gelmiş. Bunlarla ilgili e, bir şahıs, iki şahıs alınmış, bir şahıs tutuklanmış. Kasten adam öldürme ile ilgili olay sayımız, bir olay sayımızda o bir şahıs alınmış. beş adet gasp olayının failleri aydınlatılmış. Sizlerinki daha aydınlatılmadı, inşallah aydınlatılacak. beş olay yakalanmış. Bunlardan iki şahıs tutuklanmış. Bunlardan üç şahıs da adli kontrolle serbest kalmış. Tabi adli kontrol tam serbestlik manasında değil. Zaten hepiniz bunların adli şeylerini biliyorsunuz zaten. Nitelikli dolandırıcılık suçlarından altı olay meydana gelmiş. altı olay aydınlatılmış daha doğrusu. Bunlardan on şahıs yakalanmış. on şahısın yedi şahıs tutuklanmış, üç şahıs da adli kontrol olmak üzere serbest kalmış. Dolandırıcılık olaylarından beş tane olayımızı aydınlatmışız. Bunlardan on üç kişi yakalanmış, iki şahıs tutuklanmış. Cinsel istismarlardan bir olay meydana gelmiş, o şahsı yakalamışız, bir şahıs tutuklanmış. Kişiyi hürriyetten yoksun kıyma, suç uydurma, bir olayda üç şahıs yakalanmış, adli kontrolle serbest kalmış. Mali suçlarla ilgili özellikle dört olay meydana gelmiş. üç şahıs yakalanmış, toplamda yaklaşık sekiz bin paket kaçak sigara alınmış, şahıslar serbest kalmış. Uyuşturucu madde imal ve ticareti yapmaktan üç şahıs alınmış. Bunlardan üç olayda beş şahıs alınmış. üçü tutuklanmış ve uyuşturucuda toplam yüz altmış beş adet uyuşturucu hap, üç yüz elli gram bonzai, otuz adet fişek toz, toz eroin yakalanmış. üç bu konularla ilgili üç şahıs yakalanmış. Genel olarak bu muydu genel olarak uyuşturucu? Hı hı. Uyuşturucu ile ilgili son dört ayda yapılan çalışmalarda toplam yetmiş iki farklı konuda Kullanıcı olarak sadece bu. Bir bonzai, yüz on dört gram kubar esrar, yüz yirmi adet ekstasi, uyuşturucu hap ele geçirilmiş. yüz on dört kişi hakkında uyuşturucudan işlem yapılmış. Yani yaklaşık olarak tabi az bir miktar değil bu yani. Son dört ayda yüz on dört kişi kullanmaktan, uyuşturucu madde kullanmaktan işlem yapılmış. En güzeli de bu, e, uyuş, bunlara temin eden de, uyuşturucu maddeleri temin eden de, e, üç olayda beş kişi almışız. Bunlardan da iyi miktarda uyuşturucu madde yakalanmış. Yani bunlar satışa hazır. En son aldığımız eroin hepsi ikişer gramda fişek şeklinde satışa hazır olarak, e, hazırlanmış şekilde yakaladık.
yüz on dört kişi satış mı yapıyor, kullanıcı mı?
Diğer yüz on dört kişi kullanıcı, yüz on dört kişi kullanmaktan işlem yapılmış, satmaktan beş kişi hakkında işlem yapılmış. Uyuşturucu madde satmaktan. üç ayrı operasyonda beş kişi alınmış. Aynı şekilde dün de bir operasyon, dün müydü, evvelsi gün bir operasyon yaptık. Pazar günü. Orada da, e, yüz altmış beş adet uyuşturucu, üç yüz elli gram bonzai dediğimiz işte bu yeni gençliğin maalesef, e, saran bir uyuşturucu hastalığı. otuz adet, e, fişek toz eroin ve, e, şu anda burada yazmayan bir adet pompalı tüfek, bir miktar para, işte tamamıyla uyuşturucu satışına hazırlanmış, böyle üçer beşer gramlık paketler şeklinde hazırlanmış uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Genel olarak, e, tarafımızca yetmiş olay aydınlatılmış. Yani meydana gelen olaylardan yetmiş olay aydınlatılmış. Olaylar içerisinde tam yüz seksen üç kişi yakalanmış, yirmi üç kişi tevkif olmuştur. Diğerleri de adli kontrol ve mahkemeden serbest kalmıştır. Belki, e, aile içi şiddet büromuz var. Bu da son zamanlarda gündemde olan konulardan bir tanesi. Burada da toplam bu zamana kadar iki yüz müracaat almışız. Yani aile içi şiddete maruz kalan iki yüz müracaatçı var bize. Bu müracaatlar yüz doksan sekiz kişi yakalanmış, otuz yedi firar, bir şahıs da faili meçhul durumdadır. Diğer çocuk büronun yaptığı işlemlerden bahsetmemize gerek yok. Tabii suçlar, e, sadece, e, suçu önlemek, araştırmak, bulmakla, e, maalesef önlenmiyor. Yani biz bürolarımızca hep beraber topyekün bir çalışma içerisine bu zamana kadar girdik, girmeye de devam edeceğiz.
Bizim T D P bürolarımız vardır. Yani toplum destekli e, bürolarımız var. Şu yaptığımız faaliyet de aslında her ne kadar sizi bilgilendirmek için de olsa bir toplum destekli, yani sizden destek alarak vatandaşlarımızdan, e, iş sahiplerinden, gazetecilerimizden, basınımızdan destek alarak suçları nasıl önleyebiliriz diye onları bilgilendirmek için kurulan bir büromuz var. Bu büromuzun da e, faaliyetlerinden bahsetmek istiyorum. Görüşülen mağdur sayısı seksen yedi. Yani bu zamana kadar olan olaylarla ilgili özellikle T D P, yani toplum destekli polisteki görevli arkadaşlarımız ziyaret ederek, yani olaydan sonra evlerinde veya olay anında bunları ziyaret ederek sonrasında, daha doğrusu olaydan sonrasında seksen yedi kişiyle mağdurla görüşmüşler. İş yeriyle sayısı, görüşülen iş yeri sayısı yüz yetmiş üç. Yani iş yerlerine giderek alınması gereken tedbirler, yani iş yerinde olabilecek muhtemel iş yerinden hırsızlıktır. Bunlarla ilgili iş yeriyle ilgili ne yapması gerekir? Nasıl bir tedbir alması gerekir? İşte alarm sistemlerinden güvenlik sistemlerine kadar, A'dan Z'ye hangi kilidi kullanması gerektiğine kadar broşürlerle beraber giderek iş yerlerine alınması gereken tedbirlerle ilgili briefing vermiş arkadaşlarımız. Esnaf sayımız kırk yedi. Yine esnafları ziyaret ederek hem onların sorununu dinlemişler arkadaşlarımız, hem de bize bunu rapor olarak sunmuşlar. Bilgilendirme yapılan kişi sayısı bugüne kadar bin iki yüz kişi. Yani ilçe sakinlerine yönelik bir çalışmamız bu. Yani birebir sokaktaki vatandaşımızla, okuldaki velilerle, yani hepsini kapsayan bin iki yüz kişiyle birebir görüşme yapılmış. Bunlarla ilgili form düzenlenmiş. Onların sıkıntılarını dinleyip bu bir rapora bağlanıp bize arz etmişler. Yine devam eden projemiz bir, onunla ilgili ayrıca bilahare basınımıza bilgi verilecektir. iki bin dört yüz adet broşür dağıtmışız. Yani bölgemizde gerçekleşen hırsızlık, oto hırsızlığı, dolandırıcılık, yan kesicilik olaylarına karşı bunlar halkı bilinçlendirici broşürlerimiz. Kim ne yapması gerekir? Yani ev sahipleri de. Çünkü başka türlü engelleyemeyiz. Sadece bu polisiye tedbirlerle olmaz arkadaşlar. Yani mutlaka e, halkımız da bu konuda mutlaka bilinçli olması gerekir. Başarılı olabilmemiz için. Gidilen özel eğitim merkezi iki. Aynı şekilde özel güven, özel eğitim merkezinde güvenlikle ilgili konularda bilgilendirmişler. Siteler dört adet site yönetimiyle görüşülmüş. Bunlarla ilgili yine alınması gereken, kendilerince alınması gereken tedbirler karşı bilgi verilmiş. Kuyumcuların tümüyle görüşülmüş, tamamıyla, yani ilçemizde kaç tane kuyumcu varsa hepsine birebir görüşülmüş. Bankaların tamamıyla görüşülmüş.
Ayrıca e, mekruh binalar tespit edilmiş. Tamamı burada olabilecek e, olaylara karşı tedbirlerle ilgili hem belediyelerle görüşülmüş, kendi aramızda da bunu değerlendirilmiştir. Güvenlik Büro Amirliğimiz yaklaşık sekiz tane derneği denetlemiş. Usulüne uygunsuz olduğunu tespit ettikleri derneklere de işlem yapılmış. Korsan C D ve D V D'lerle ilgili yedi bin yedi yüz elli adet C D alınmış. Bunların büyük bir kısmı cinsel içerikli D V D'ler. Genel olarak asayiş olaylarıyla ilgili yapılan icraatlarımız bunlar. Ee, diğer trafikte yapılan icraatlarımız da var. İsterseniz onları da söyleyebilirim arzu ederseniz tabii. İlçemizin en büyük sorunlardan bir tanesi de tabii trafikler. Özellikle işte kamyon trafiği bazı yerlerdeki şey. altmış beşe bir, yani bunun açıklamasını da yapayım sizlere. Yani, e, tonajla ilgili özellikle işlem yapılan son dört aylık bunlar değil mi Mehmet? Son dört aylık üç yüz elli dokuz adet kamyona altmış beşe dört, altmış beşe bir A, B, C, D, E bentlerince ceza uygulanmış. kırk yediye bir D, yani yasak güzergah kullanma. Biliyorsunuz ki Arnavutköy'de hepsi kamyonların tamamını bu güzergahı kullanamaz. Yani döküm sahasına gidecekler. Kemerburgaz yolunu kullanmak zorunda. Bir kısımlar izinliler var. Onların dışında yani bununla ilgili yedi yüz elli üç kamyona biz, e, işlem yapmışız. Ehliyetsiz iki yüz altmış adet ehliyetsiz işlem sayımız. Alkolden yüz yetmiş iki kişinin alkolden ehliyetlerine işlem yapmışız ve alıkoymuşuz. Fazla yolcudan minibüsçülere dört yüz elli üç ceza uygulanmış. Korsandan elli bir araç bağlanmış iki ay süreyle. Korsan taşımacılık da burada bayağı bir faal olarak görünüyor.
Bu veriler e, kaç aylık veriler hocam?
Bu şey dört aylık.
Son dört ay.
Son dört aylık veriler.
Son dört aylık veriler bunlar. Hı hı.
Son dört.
Tescil plakasına yazılan yani toplam sayımız iki bin on dokuz, geri alınan ehliyet sayısı alkolden, alkol ve yüz puandan toplam iki yüz yedi adet ehliyete el koymuşuz. Trafikten men edilen, men edilen sayı, sayı, araç sayısı da beş yüz elli iki. Evet. İnşallah bundan sonra da böyle zaman zaman bir araya gelip bu icraatlarımızı, yaptıklarımızı, yapacaklarımızı, e, sizlere ileteceğiz.